Çekil. Adamın amına koyduk. Tamam. Karış, birileri var. Bende karışma bende. Hesabını e, alacak altta dur. Oğlum. Biri gözünün önünde. Hmm. Anana avradını. Nasıl korktu? O hazır ol. Akşam, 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 Akşam,

Ya sanki kurtuluyor. paket oldu pafa. Öldün mü lan? Yok ayaktasın. Onu da vurursun Mahmut, Heh. <laughs> Abi 4-3 kişi roketledik galiba. It was at this moment that he knew